Herkese selam. Denize gidiyoruz. Hayal kırıklığı. Arkadan mı alayım?
Ne yapıyorsun?
Karşıdaki adaya gideceğim. Yaparsın, teker mi patlakmış ya? Kanala abone olmuyorsunuz abi. Kanala abone olun. Kanala abone olun. Atarım. Kamera, drone, çantam. Bunlarla şimdi çıkacağız. Koya gideceğiz bugün. Drone uçurmayı planlıyorum. Biraz denize gireceğiz. Bir pizza yiyeceğiz. Ondan sonra döneceğiz. Bakalım nasıl geçecek günümüz, görelim. Hadi çıkalım şimdi. Arabada görüşürüz. Çıkıyoruz. Şöyle deniz kombini. Yola çıktık. Gidiyoruz. Demre'de bir plajımız var, oraya gidiyoruz. Şimdi Migros'a uğrayacağız. Oradan pizza alacağız. Neyle alacağız pizzayı?
Bilmiyorum, bakalım.
Neyli varsa artık gösteririz onu da. Oradan da koya ineceğiz. Biraz denize gireriz. Arkasından da yemeğimizi yer. Belki biraz daha özel döneriz. Bakalım. Hava çok güzel bugün. Aşırı sıcak. Bir kum fırtınasıymış da falanmış da filanmış da artık yeşil. Neyse, sonra çekerim, hadi gidiyoruz. Bye bye. Migros'a geldik şimdi. Pizzamızı alalım. Neyle alacağız?
Karışık. Şu ne?
Hangisi? Bu cheddarlı jambonlu.
Aa, jambon cheddar'mış.
Karışık pizza var. Karışık pizza. Jambon cheddar. Ne başka?
Karışık yiyebiliriz bence. Deneyebiliriz.
Two hours later.
<laughs> Şey yapalım, pişirtirelim. Aa, elim donuyor ama.
Koy buraya. Hayal kırıklığı. Ne olmuş?
Şeyleri yokmuş.
Ne yokmuş?
Pantolonları.
E o yüzden. Evde yiyelim, alalım da.
Hı?
Dönüşte alalım, evde yiyelim madem.
Bilmiyorum.
Şuradan almak ister misin?
Patlıcan alacağım ben. Yardım etsene.
Tabii.
Abur cubur bakalım.
Aldık. Ben kıymalı ne o? Kıyma değil, ne o? Pat Ispanakla. Ispanak. Kıymalı dedim. Kıymalı yenmez bu sıcakta. Aldık şimdi içecek alalım, gideceğiz.
Aa, bunlar var.
Cool lime var.
Evet, otuz T L'ymiş.
otuz lira olmuş cool lime. Yuh. İlk defa deneyelim bakalım nasılmış. Bunu da ekleriz videoyu. Şunları da göstereyim. Ya. Şu neymiş ya? Greyfurt. Zozi. Çok güzel olduğunu sanmıyorum. Cips de mi alacaksın?
Hı hı.
Ne istiyorsun? Ruffles mı alayım? Şundan mı istiyorsun? Ha, elimde olacak arkadaşlar. Kapatıyorum. Sonra görüşürüz hadi. Bay bay. Arkadan mı alayım?
Alındı. Gidiyoruz. Dikkat et kayma Melis. Olmadı. Pizza nasip değilmiş. Börek aldık.
Evde yapacağız. Evde akşam yapacağız.
Eve şey, bence un alalım.
Un alacağız, kaşar alacağız, sucuk alacağız, sosis alacağız.
Sosis alacağım. Anasının nikahı.
Böyle iki yüz üç yüz falan çıkacak biz ama onunla üç dört kere yaparsın aslında öyle düşünürsen.
Pizza bak işte. Tabii dört, dört ya da beş kere yapar.
Bu kırk T L'ydi galiba, değil mi?
Bizim teker patlakmış ya. Bir bakayım hemen geliyorum. Bir sıkıntı yok. Şu anda. Kemeri takalım. Hadi koyda görüşürüz.
Bye.
Bye. Geldik koya. Şimdi denize gireceğiz bir. Ondan sonra yemek yiyeceğiz. Şöyle göstereyim. Şöyle koy. Bakalım. Gözlük de getirdim bu sefer. Geçen geldiğimde gözlük yoktu. Korktum. Bu sefer gözlükle bakacağım. Hadi görüşürüz. Terliğini giymemiş olsaydın ayağını yengeç yemişti. Buraya bak.
<laughs> Evet.
Bana bak. Şurada bir taş var. Kaya. Altında bir sürü yengeç çıktı. Gözlüğü iyi ki götürmüşüz yani, hiç gözükmüyor çünkü ne olduğu ne bitti. Bir daha buraya güneşli bir zamanda gelip daha iyi keşifler yapmayı deneyeceğim. GoPro'yu da getirelim. Bugün getiremedik GoPro'yu. Bir dahakine GoPro'yu ile çekerim. Onları paylaşırız değil mi?
Hı hı.
Karım şu an yemek yiyor. Bek, bek konuşmak üzerinde.
Ay börek çok güzelmiş.
Pizza olmayınca börek. Ama börek de çok tatlı oluyor. Ben çok seviyorum buranın böreğini.
Hı hı.
Böreğini. Afiyet olsun.
Ne yapıyorsun?
Şu karşıdaki adaya gideceğim. Şu karşıdaki ada var ya. Oraya gideceğim bir.
İyi yolculuklar.
Yaklaşacağım en kötü.
Nerede hani?
Şu anda sağ tarafta görünüyor. Ben biraz yaklaşabildiğim kadar yaklaşıp geri dönmeyi planlıyorum. Çünkü denizin üzerinde çok riskli oluyor.
Bakalım neredeymiş.
Şu an gidiyorum. Yavaş yavaş.
Denizden çıktık, eve gidiyoruz. Deniz çok güzeldi. Yengeçlerle mücadele ettik. Şimdi pizza alacağız. Nefis pizza.
Bak kanala abone olun. Tamam. Kanala abone olun.
Bizi beğenmeyi.
Videoyu beğenin. Bak Instagram bir tanesini buraya koyuyorum. Şuraya. Bir tanesini şuraya koyuyorum. Şuraya. Bunlardan da bize sormak istediğiniz sorular varsa, tavsiyeleriniz varsa sorabilirsiniz. Takip edebilirsiniz. Bak, abone olun abi. Sen de abone ol çocuğum. Heh.
Ondan sonracıma kendinize dikkat edin. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.
Görüşürüz arkadaşlar.
Şimdilik hoşça kalın. Bay bay.